Muğla Bodrum Gümüşlük'ten herkese günaydınlar. Gelinimizi aldık. Bodrum'dan çıkış yaptık. Şimdi istikamet Zonguldak. Denizin kenarından kenarından doğru böyle İzmir'e doğru gidiyoruz. Ya aklıma bir şey geldi. Ne zamandır konuşacağım konuşacağım. Hep erteliyorum. Ya arkadaş, biz Müslüman bir ülkeyiz. Müslüman bir toplumuz. Müslümanlığın temelinde temiz olmak var. Ya sen kalk, ye, iç, çöpünü at. Yani yol kenarında duruyorum. Durduğum yerde bir sürü çöp. Bir piknik alanında duruyorum. Her taraf çöp. Fotoğraf çektirmek için bir yerde duruyorum. Her taraf çöp. Yani bu insanlar yediğini içtiğini, affedersin, çöpünü, pisliğini bir poşetin içine koyup da çöp kutusuna atmayı nasıl beceremez ki arkadaş, ben bunu anlamadım ya. Vallahi biraz abes konuşacağım, argo konuşacağım ama yemin ediyorum günahım kadar sevmiyorum, nefret ediyorum şu insanlara zarar veren insan toplumundan, bana neci insanlardan, böyle bencil insanlardan, yiyip içip etrafa affedersin sıçıp giden, temizlemeden giden o pislik insanlardan nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Gerçekten sinirleniyorum böyle durumlara. Ne oldu biliyor musunuz yol üzerinde gelirken? Ya önünde bir tane dolmuş, sen aç, bunu yapan şoför arabada bir şeyler yemişler, içmişler anladığım kadarıyla, ya da yolcu verdi bu poşeti. Bir poşeti yolun iki şeritli aynen bu şekilde gidiyorum. Sollamaya çıktım. Sağ şeritte dolmuşçu. Ben sol şeride geçtim. Sollamaya çıktım. Bunu sollamaya çıkarken bir tane poşet attı. Poşetin içerisindeki bütün pislikler yola savruldu. Helal olsun Embolu. Vay benim şanlı kanlı bayrağım. Vay be. Bu bayrak için ne şehitler gitti ne canlar gitti. İşte geride kalan bazı insanların bir kısmı da bu güzelim canlarla alınmış, kanlarla alınmış bu bayrağa saygısızlık, vatanı milleti kirletiyor, pisletiyor işte. Ne yapacaksın? Şu an başım öyle bir ağrıyor ki yemek de yemedim. Ya bunun yolculukla bir alakası yok. Yani yorgunlukla, kaskla vesaire falan alakası yok. Kask bazen kafamı sıkardı. O baş ağrısı yapardı. Şu an öyle bir durum çok yok çok şükür. Yani tamamen düğün dernek stresinden kaynaklanan kafamın içindekilerle alakalı. Neyse, bunlar da geçer inşallah. Düğün dernek yapanlar bilir. Böyle zamanlarda dargınlıklar, kırgınlıklar, sevinçler hepsi bir arada paylaşılıyor.
İşte yani hayırlısı bakalım. Zaten çok az bir yolum kaldı. Zonguldak, sonra Kozlu, Kozlu'dan sonra benim köy yoluma ayrılacağım. Ondan sonra yolculuğumuz bitmiş olacak. Yarın da düğün dernek, konvoy falan filan bir şeyler yapacağız. Ama yoruldum. Gerçekten hani çok yoruldum. Yani motosiklet sürmek için değil de bir yere ulaşmak için motor kullanınca gerçekten hem yoruluyorum hem de sürmüş olduğum motordan fazla zevk almıyorum.
Oh be, denizin kokusunu hissettim ya. Yeşilin kokusunu hissedeli bayağı oldu ama denizin kokusunu yeni hissettim.
Karadeniz Ereğli'yi geçtim. Kozlu istikametine doğru motosiklet sürücülerinin sevdiği yollardan ilerliyorum. Lakin bu yolda kendisi tır şoförü çok değerli abim Emmoğlu'mu trafik kazasında kaybettim. Kendisi bu yol güzergahında tırıyla birlikte kaza yaptı, vefat etti. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. O yüzden bu yol beni her geçtiğimde hüzünlendiriyor. Benim için hüzünlü bir yol. Yani beni darlayan bir yol. Öyle diyeyim. Ve Kozlu'ya geldik. Burası Kozlu'nun merkezi. Şu sağ tarafımızda pazar yeri ve şey var. Otogar, terminal. Tabi buralar da değişmiş zaman zaman. Böyle yılda bir gelince insana değişik geliyor. Zonguldak'ın her bir kavşağında hemen hemen şu solda görmüş olduğunuz madenci heykellerini görebilirsiniz. Malum burası emeğin başkenti.
Lan gelin konvoyumuzun en arkasında ben kaldım ya.
Huhu, çekilin yoldan, vahşi kaptan geliyor. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu gelin konvoyunun önünü keseceğim. Kendi konvoyumuzun <laughs> önünü keseceğim. Şimdi gelin hanımı Muğla'dan aldığımız için evden gelin çıkartma işlemleri, kına gecesi işlemleri vesaire falan.
Sağa yanaş, sağa yanaş!
Ha, yol vermeyeceksiniz değil mi siz bana? Adamdan böyle yol alırlar.
Gelin arabası şoförü enişte, aynı zamanda kardeşimin çocukluk arkadaşı. Bütün paramı yoldular benim. Ben şimdi hepsini geri alacağım.
Yol kapalı. Bak çekiyorum ha. Ona göre beni doldurun bak. Açayım mı yolu? Açma diyorlar.
400 enişteden, 600 de babadan yeğenler açlık çıktı. Bu arada köyümü de özlemişim. Bu gelin konvoyunun başladığı yerden gelin konvoyunun biteceği yani meydan dediğimiz caminin oraya kadar olan mesafe 3 kilometre. Her gün ben bu yolu okula giderken yürüyerek gidip geliyordum. Tabii o zamanlar ilkokula gidiyorduk. Bu işin kar zamanı, yağmur zamanı, aşırı sıcak zamanı da var. Ne çocukluk yaşadık be, ne çocukluk yaşadık. Kardeşlik seni unuttum zannetme. Az önce sizin oradan geçtim. Özlemişsindir belki evini, yurdunu, barkını. Benim sayemde gördüm bak ha. Burada köyümüzün kahvesi ve bakkalı vardı. Muhammed abime selamlar, saygılar. Vay be, az çikolata satmadı bize. Bu da köyümüzün virane, harabe olmuş, devletin bir sürü emek verip yaptırdığı ama bir türlü işlem görmediği sağlık ocağı. Benim okul buradan geçtik, şu hemen arkamdaki yerden aşağı iniyorduk. Suyun karşısına geçiyoruz. Buradan doğru da gidiliyor. Bu sağa dönen yol köyümün okuluna gidiyor. Buraya ne olmuş ya? Göçmüş mü burası ya? He, selden sonra etkilenen yerler buralar. Buralar amcamların evleri falan. Köyümüzün dolmuşçusu. Dolmuşçu deyince aklıma ilk gelen isimlerden üzerimizde emeği çok olan Ahmet abim, sana da saygılar, selamlar. Ve köyümüzün meydan dediğimiz yeri, şu sağda gördüğünüz virane olmuş yer bizim rahmetli dedemin dükkanıydı. Babama verdi. Yok dava açtılar falan filan. O derin ve uzun muhabbetler, dönelim. Geri gitmiyor motor arkadaş ya. Konvoyun sesi gelmeye başladı. Geliyorlar.